Yaparsan 100 TL vereceksin. Tamam. Yaparsan bana 90 TL vereceksin. 80. Ya. 70. 60 TL lütfen bak. 50. Ya 50 de gitti. 40 olacak şimdi. 40. 30 TL, 30 oğlum lütfen. 30 TL mi verin lütfen. Gel lan buraya, 30 TL'ni vereceğim. Tamam, geliyorum. 30 TL alayım.
Deli oldum da taş.
Geliyorum. Ya param nerede? Burada. Bu ne ya? 30 TL değil ki bu.